Şimdi Burak bize dünyanın en saçma, tahmin edilmesi en zor, en böyle bok gibi sorularını soracak.
Mesela dünyanın en
Mesela işte dünyanın en uzun adamı kaç milimetredir gibi sorular.
milimetredir. Çok basit aslında.
Saçma sapan.
3800 milimetre.
Evet, çok saçma sapan sorular.
Easy. Sonra?
Ondan sonra in çık aşağı yukarı diye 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 biz tahmin edeceğiz. Sonra biz tahmin ettikçe, doğru bildikçe balonu karşımızdaki rakip oyuncuya teslim edeceğiz.
Aynen öyle abi.
Ve bu teslimiyetin sonunda patlayan, elinde patlayan kişi bu oyunun kaybedeni olup, oğlum dur, kaybedeni olacaktır. Bu oyunu kaybeden.
Abi dur dur.
Ya siktir altına, ne diyorsun ya?
Ya Aren ne diyorsun abi?
Sen ne diyorsun abi? Ben bir şey demiyorum ki.
Oğlum bu içip mi geldi ya yine?
Anlat dediniz, anlattık biz bu oyunu. Sen oramıza buramıza hortum sokuyorsun.
Oğlum. Oğlum böyle anlatılır mı ya?
Evet, 3, 2, 1.
Deniz atlarının sırtlarında kaç yüzgeç vardır?
4 3 1
Aşağı. Aşağı. Doğru. Değiş.
Bu nasıl bir soru kardeşim ya?
Dünyanın en yaşlı deniz ayısı kaç yaşındadır?
62
Oha! Falan yok yok. Yukarı.
70 68 65 66 67.
Aşağı. Aşağı. Yukarı. Yukarı. Doğru, değiş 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 değiş. Hızlı hızlı. En çok Oscar ödülü kazanan filmlerden olan Titanic kaç ödül kazanmıştır?
13 12 10 11.
Aşağı. Aşağı. Yukarı. Doğru, değiş.
Ya bu ne ya?
Dünyanın en yüksek şelalesi kaç şeydir, metredir?
500 1000 600 700 800 950 980 970 960 965.
Yukarı. Aşağı. Yukarı. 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 Aşağı. Aşağı. Yukarı. Ben 970'te aşağı mı dedim?
Evet.
Yukarı.
980 975 978 979.
Aşağı. Ya yukarı. Yukarı. Doğru, değiş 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 değiş. Dünya ile güneşin uzaklığı kaç metredir?
Oğlum. Ya ananın mı ya?
Dünya ile güneşin uzaklığı kaç metredir?
Metre midir? 700 milyon metre! 900 milyon metre! 10 milyon metre! Ya! Yapamam! Lan!
Daha başladım.
Dünya ile güneşin uzaklığı kaç metre midir? Ya oğlum sikeceğim ya!
Ya oğlum sen bunu bildin ya daha önce.
Ya hatırlamıyorum ki.
Ya söyle hemen.
1 milyar metre.
<laughs> Yukarı.
5 milyar.
Yukarı.
100 milyar.
Yukarı. Ay yukarı.
200 milyar.
Yukarı.
500 milyar.
Ay 200 milyardan aşağı.
195 milyar.
Aşağı.
Lan! 180 milyar.
Aşağı.
150.
Doğru, değiş.
Lan!
Değiş.
Dünyanın en büyük çölü olan Antarktika çölü kaç kilometre karedir?
550.
Kilometre kare aşağı.
150.
Aşağı.
50.
Aşağı.
10.
Yukarı.
30.
Aşağı.
25.
Aşağı.
17.
Aşağı.
15.
Aşağı.
14.
Doğru.
Gel lan.
Değiş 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 değiş. En uzun yaşayan Japon balığı kaç yıl yaşamıştır?
Buna koy.
200 200 120 100 90 70 60 50 Ya!
Kaç? Aşağı. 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 Aşağı.
40
Ne?
Oğlum benim önümde.
40 41 43.
Yukarı. Yukarı. Doğru değil.
Aa! Allah!
En çok üretilen otomobil modeli olan Toyota Corolla kaç adet üretilmiştir?
5 milyon.
Yukarı.
10 milyon.
Yukarı.
20 milyon.
Yukarı.
50 milyon.
Aşağı.
40 milyon.
Yukarı.
45.
Aşağı.
43.
Yukarı.
44.
Doğru.
Gel.
44 6 yazmış.
Ya siktir git, nasıl doğru ya?
6 yazmış. Dikkat. En çok konuşulan dil olan Mandarin Çincesini konuşan kaç kişi vardır?
2 milyon. 2 milyar.
Yukarı. Aşağı.
3 milyar.
1 milyar.
Yukarı.
1,5.
Aşağı.
Abi balona gitsin abi biraz.
1.300.
Aşağı.
1.2.
Aşağı.
1.1.
Doğru değil.
Allah!
Dur yakından tut kucağında.
O. Söyle.
Dünyadaki ilk basılı kitabı kaç yılında basılmıştır?
1910.
Aşağı.
800.
He?
800.
Yukarı.
1900.
Ne hangisi?
900.
Lan patla!
Aşağı.
860.
Yukarı.
880.
Aşağı.
870.
Aşağı.
63.
Yukarı.
66.
Yukarı.
68.
Doğru değiş.
Gel.
Ya s**eceğim 68'ini ya.
Düzgün tut lan.
Ya lan s**tir git.
Nobel ödülü çok gittiği ülke olan Amerika'nın Nobel ödülünün en çok gittiği ülke olan Amerika'nın kaç ödülü vardır?
Ne? Avusturya. 10 20 30 50 100 200 500 300
Yukarı. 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 Aşağı.
Ya kolay soruyorsun abi sen bu adama
Yukarı.
350
ya.
Yukarı.
450
Aşağı.
Allah patlıyor.
400 370.
Aşağı.
Baş verdi, baş verdi.
Yukarı.
Sus be!
Baş verdi. Baş verdi.
360 61 80
Yukarı. 70'ten yukarı dedim.
Baş verdi, baş.
Yukarı.
Seni s**eceğim, siktir git amına kodumun. 81 382 85 84
Yukarı. Yukarı. Ay yavrum aşağı.
Hadi lan patla be.
Aşağı.
82 83.
Ya yukarı. Evet.
Gel. Vallahi sikeceğim seni. Senden duymuyorum ya.
Söyle lan.
En büyük hayvan olan mavi balinanın ağırlığı kaç tona kadar?
Oh.
Oğlum çok büyüdü lan.
Evet.
Ne oldu lan Aren?
Ne oldu lan, bekaretin bozuldu mu?
He?
He?
Ya bir dakika.
Bekaretin bozuldu mu? O kadar çabalara, o kadar çirkefliğe.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Bir de benle fair play ayağına el
Bravo.
Bir dakika.
sıkışıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Siktir git.
Buradan mikrofonumu
La lay lay, la lay lay, la lay lay, la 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 la, la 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 lay lay, lay lu.
Evet, başlıyoruz, hadi bakalım.
3, 2, 1.
Bir ışık yılı kaç kilometredir? Ne
1.6 milyar.
Yukarı.
1 2 milyar.
Of, yukarı.
Oha, milyardan da mı fazla? 70 milyar.
Yukarı.
Ha, 100 milyar.
Yukarı.
500.
Yukarı.
1 trilyon.
Yukarı.
10 trilyon.
Aşağı.
8 trilyon.
Yukarı.
9 trilyon.
Yukarı.
10.
Aşağı.
9.3.
Yukarı.
9.4.
Doğru. Aşağı yukarı.
9.5.
Aşağı.
Ah, siktir lan. 9.45.
Yukarı.
46.
Doğru. Değiş değiş. Aren tutsur. En çok küresel hasılata sahip film olan Avatar kaç dolar gelir elde etmiştir?
650 milyon dolar.
Sen?
650 milyon dolar.
Ne? Yukarı.
1 milyar dolar.
Yukarı.
3 milyar dolar.
Ya Emre, sonuna milyar yazmışsın, bir de sıfırlarını yazmışsın ya. <laughs> Böyle şey olamaz. Kaç bir dedi?
5 milyar dolar.
Aşağı.
3 milyar.
Aşağı.
1 milyar.
Yukarı.
2 milyar.
Yukarı.
3 milyar.
Aşağı.
2,5.
Yukarı.
2.7.
Yukarı.
2.9.
Yukarı.
3 dedik ya oğlum. 2.900 küsürü mü var anasının nikahı ya?
Oğlum sentine kadar söyle.
<laughs> 2 milyar. Oğlum manyak mısın işte 2.9 ya gel.
Yukarı.
3.
Aşağı.
Ne bu oğlum? 2.950 mi diyeyim? Ne diyeyim anasını?
Aşağı.
2.92.
Yukarı.
93.
Aşağı.
92 buçuk. 92 7. 92 4.
Doğru değil.
Ne cevap verdim de anlamadım ki.
Tamam, devam et.
Bir çıta 100 metreyi kaç saniyede koşar?
8.
Aşağı.
7, 4.
Yukarı.
5.
Cahille savaşıyorum ya.
Yukarı.
6.
Cahille savaşıyorum ya.
Aşağı.
Kör cehalet.
5.5.7.
Yukarı.
Gözlüklerini cehaletle bürümüş ya.
8.
Yukarı.
9.
Yukarı.
95.
Doğru değiş.
Ya cehaletin böyle bir
İlk Nobel Barış Ödülü alan kişiler kaç yılında ödül almıştır?
1856.
Yukarı.
1900.
Yukarı.
1940.
Aşağı.
1938.
Aşağı.
35.
Aşağı.
30.
Aşağı.
29.
Aşağı.
22.
Aşağı.
18.
Ben bir şey yanlış mı söyledim ya? Aşağı.
Hangi yılında alınmıştı dedin oğlum işte.
Ha yok, yukarı aşağıda yanlış şey söyledim. Bir daha.
1918.
Aşağı.
1915.
Aşağı.
13.
Aşağı.
12.
Aşağı.
10.
Aşağı.
9.
Aşağı.
7.
Aşağı.
5.
Aşağı.
4.
Aşağı.
2.
Aşağı.
1.
Doğru. Değiş değiş değiş.
1900.
Yes, Allah!
Ya sikeceğim ya.
Türkiye'de kaç ilçe vardır?
Oğlum daha var patlamasına.
İlçe mi?
Ha?
Oo.
7000.
Aşağı.
5000.
Aşağı.
4000.
Aşağı.
3.
Aşağı.
2.
Aşağı.
1.
Aşağı.
Birden aşağı ne? Bir dedi bir.
Bir mi?
1000.
Bin demedin mi?
1000 mi?
Bin.
1000.
Binden aşağı.
He?
Binden aşağı.
800.
Bende patlayacak.
Yukarı.
Ağzına sıçayım.
850.
Yukarı.
900.
Yukarı.
970.
Aşağı.
72.
Aşağı.
68. 968.
Aşağı.
960.
Aşağı.
65.
60'tan aşağı.
950.
Aşağı.
940.
Aşağı.
30.
Patla lan!
Aşağı.
20.
Yukarı.
21.
Yukarı.
22.
Doğru. Değiş tut.
Çabuk söyle, çabuk çabuk.
Aynen. En büyük su balonu savaşında kaç kişi yer almıştır?
500.
Yukarı.
10.000.
Aşağı.
5000.
Yukarı.
6000.
Yukarı.
7000.
Yukarı.
8000.
Yukarı.
9000.
Aşağı.
8500.
Yukarı.
8700.
Yukarı.
8800.
Yukarı.
8900.
Yukarı.
8950.
Yukarı.
8951.
Yukarı.
52 53 52 gel.
Yukarı. Yukarı. Yukarı.
53 54 55 56 57 58 gel.
Yukarı. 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 Doğru doğru doğru, değiş değiş değiş.
Al lan.
Hadi!
Patladı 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 patladı.
En çok parmak şıklatabilen insanın
Abi ben bunu saymam. Söyle.
söylüyorum. En çok satılan video oyunu olan Minecraft ne kadar satmıştır?
2 milyar.
Aşağı.
1 milyar.
Aşağı.
900 milyon.
Aşağı.
800.
Aşağı.
500.
Aşağı.
300.
Doğru. Değiş değiş değiş.
Ah siktir! Lan!
Sor.
En çok altın madalya sahip olimpiyat oyuncusunun kaç altın madalyası vardır?
10 15 20 25
Yukarı. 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 Aşağı.
23.
Doğru.
Lan!
Dünyanın çevresi kaç kilometredir?
33 milyon kilometre.
<laughs> Aşağı.
20.
Aşağı.
1 milyon.
Aşağı.
625 bin.
Aşağı.
500 bin.
Aşağı.
400.
Aşağı.
300 bin.
Aşağı.
225.
Aşağı.
200.
Aşağı.
150.
Aşağı.
155.
Aşağı.
Aaaa 110.
Aşağı.
Nasıl lan? 110 binden az mı?
Aşağı.
Lan hadi patla be!
Ne oğlum? 10.000.
Yukarı!
20.000.
Yukarı!
30.000.
Yukarı!
35.
Yukarı!
40.
40 doğru değiş!
Asittir ya, bu ne oğlum ya? Sor!
Dünyanın en uzun duvarı Çin Seddi kaç metredir?
5000, 10.000, 20.000, 30, 40, 45, 50, 100, 200, 500,
Yukarı! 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 Yukarı!
Patlasın artık, patla artık!
Yukarı!
600, 800, 10.000.
Yukarı! Yukarı!
Anasını sikeyim ya. Ya kanka böyle bir soru yok ki ya. Kaç metredir ne demek abi?
21 milyon.
21 milyonu ben nasıl bulayım abi ya? 21 milyon metre abi. 21 milyonda bir seçeneği ben nasıl almayayım ya?
Ağlama!
Ay.
Aren ağlama! Ray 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 ray. Ağlama! Aren ağlama! Ray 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 ray. Ağlama! Aren ağlama! İşte bu be.
Abi şirket var.
İşte bu.
Baksana abi, adamlar çakışıyor. Bunun moderatör olması lazım ya.
Oğlum ben yenenin tarafındayım her zaman.
Dur. Plastik kokuyor, fark ediyor musunuz?
Ortaya çıktı abi. Burak'la Buğra'nın çakışması her şeyi ortaya serdi.
Kardeşim soru herkese eşit soru.
Çakıştınız.